Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Sizler için Teşkilat dizisinin yeni bölüm görüntülerinden ve Zehra ve Serdar'ın muhteşem görüntülerinden yepyeni bir video ile yine sizlerle beraberim. Çağlar Ertuğrul ve Deniz Baysal'dan hazırladığım yepyeni videoları, yepyeni paylaşımları sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam ediyorum arkadaşlar. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. En güzel görüntülerin devamı için kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.